Keloğlan ile Sihirli Keçiler. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal, pire berberken Keloğlan iş aramak için yollara düşmüş. Nihayet bir beyin yanına çoban olarak girmiş. Bey kurnaz mı kurnaz, aksi mi aksiymiş. Her akşam ağılın kapısında bekler Keloğlan'a, "Bu keçileri iyice doyurmamışsın, bugünkü paranı kestim," dermiş. Böylece Keloğlan'ı karın tokluğuna çalıştırmak istermiş. Bir gün böyle, beş gün böyle. Keloğlan'ın canı sıkılmış. Torbasını tuzla doldurmuş. Keçileri otlatmaya götürmüş. Akşam üzeri torbadaki tuzu keçilerin önüne dökmüş. Keçiler bütün tuzu yalayıp yutmuşlar. Keloğlan keçileri dereye götürmüş. Tuzdan içi yanan keçiler içmişler suyu, içmişler suyu. Karınları davul gibi şişmiş. Keloğlan keçileri önüne katıp köye dönmüş. Bey keçileri görünce şaşırıp kalmış. Çünkü keçilerin hepsi çok semiz ve bakımlı görünüyormuş. Keloğlan, "Bu defa keçiler doymamış diyemezsin. Ben güzel bir otlak buldum. Keçileri orada iyice doyurdum," demiş bey. "Bu otlak nerede?" diye sormuş. Keloğlan, "O otlak çok uzakta. Onun için uzun süre keçilerle orada kalacağım. Fakat biriken paramı vereceksin," demiş. Bey Keloğlan'ın teklifini kabul etmiş ve biriken parasını vermiş. Keloğlan keçilerle köyüne dönmüş. Keloğlan'ı bir sürü keçiyle gören köylüler, "Bu keçileri nereden buldun?" demişler. Keloğlan, "Bu keçiler sihirlidir. Kim bunları bir ay otlatırsa zengin olur. İyi bakarsanız bol süt verirler. Her gün sağdığınız sütün yarısını bana getireceksiniz," demiş. Beyden aldığı keseyi göstererek, "Bu altınları bu keçiler sayesinde kazandım," demiş. Köylüler, "Nasıl, nasıl?" diye hayretle bağırmışlar. Keloğlan, "Ayın sonunda her keçi ağıla bir altın bırakır," demiş. Keloğlan köylülere kırk keçiyi onar onar dağıtmış. Keloğlan her gün sütlerin yarısını alıyormuş. Anası sütleri kaynatıp tulum peyniri yapıyormuş. Keloğlan peyniri pazarda satarak para biriktiriyormuş. Bu arada bir aylık süre dolmak üzereymiş. Yani keçilerin altın bırakma zamanı gelmiş.
Keloğlan ayın son gecesi köylülerin ağıllarına girerek beşer gümüş para bırakmış. Köylüler sabahleyin keçilerin bulunduğu yere koşmuşlar. Keçilerin yanında beşer gümüş para bulmuşlar Keloğlan'a. Keçiler altın yerine gümüş para bırakmış diye dert yanmaya başlamışlar. Keloğlan, siz keçilere iyi bakamamışsınız. Bu yüzden gümüş para bırakmışlar. Paralar sizin olsun. Keçileri geri götürmem gerekiyor demiş. Keloğlan keçileri köylülerden alarak yola koyulmuş. Çoban olarak çalıştığı beyin köyüne yaklaşınca mola vermiş. Keçilere iyi bakıldığını göstermek için kıllarını kabartmış. Önlerine tuz döküp yalatmış. Sonra da dereye götürüp su içirmiş. Suyu içen keçilerin karnı şişmiş. Keloğlan kıllarını da kabarttığı için çok iri, çok bakımlı görünüyorlarmış. Bey keçileri görünce koşarak gelmiş. Keçiler tombul tombul gözüküyormuş. Bey ağzı kulaklarında sevinç içindeymiş. Keloğlan'a bir aylık ücretini vermiş. Keloğlan para kesesini alıp yola çıkarken bey, "Keloğlan, ineklerimi de bir aylığına otlat" demiş. Keloğlan biraz nazlandıktan sonra inekleri alarak köyünün yolunu tutmuş. Keloğlan'ı ineklerle gören köylüler, "Bu inekleri nereden buldun?" diye sormuşlar. O da, "Bu inekleri size veremem. Siz iyi bakamıyorsunuz. Sihirli ineklerin ahıra altın bırakmasını engellersiniz" demiş. Bütün köylüler, "İyi bakarız, iyi bakarız" diye bağırmışlar. Keloğlan, "Herkese iki inek vereceğim. Bir ineğin sütü sizin, bir ineğin sütü benim" demiş. Keloğlan bu defa, "Bir ay sonunda ahırlarınıza altın bırakırlarsa para sizin olsun. Gümüş bırakırlarsa benim olsun" demiş. Keloğlan sekiz ineği köylülere ikişer ikişer dağıtmış. Sağılan sütün yarısını Keloğlan alıyormuş. Anası da toplanan sütlerden yayıkta yağ çıkarıyormuş. Böylece bir elleri yağda, bir elleri balda yaşayıp gidiyorlarmış. Bir ay gelip çatmış. Keloğlan köylülerin ahırlarına gizlice beşer gümüş para bırakmış. Köylüler bağırışarak Keloğlan'a gelmişler. Keloğlan, "Siz bu ineklerin de sihrini bozdunuz. Gümüş paralar sizin olsun. Ben inekleri sahibine götüreyim" demiş. Keloğlan ineklerle beyin köyüne ulaşmış. Bir ay öncesine göre inekler iri ve semiz gözüküyormuş. Bey Keloğlan'ın bir aylık bakım ücretini ödemiş. Keloğlan da türküler söyleyerek köyünün yolunu tutmuş.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok palanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.